Aslında abi şöyle söyleyeyim, az da çok Meral Akşener'in ismini ya da YouTube üzerinden izlediğim birçok videoları oldu. Gerçekten sağlam bir insan. Yani söylediği sözlerin arkasında da duran bir insan. Ben gerçekten kendi adıma onu söylüyorum. Olursa neden olmasın abi? Yani ya bir şeyler olsun artık, anladın mı? Kim geçerse geçsin ki bir şeyler olsun.
Abi ben siyaset konusunda babama bile güvenmiyorum yani. Gerçekten. Ben tek gerçek biliyorum. Bu Türkiye'yi Atatürk yarattı. Tabii ki tek başına yaratmadı. Silah arkadaşlarıyla yarattı. Ben kendisine çok büyük saygı duyuyorum. Şimdiki baştakilere de saygı duyuyorum ama ya keşke onun gibi gözü kara bir adam olabilseydi.
Ben de mahallenin muhtarı olmak istiyorum efendim. <laughs> Ben de muhtar olabilirim belki. Oradan başbakanlığa, oradan da cumhurbaşkanlığına yürüyebilirim. Teşekkür ederim. <laughs> Gerçekten. Neden olmasın? Olabilir. Bizim ülkemizde her şey olabilir yani.
Zaten parlamenter sisteme dönüş olması kesinlikle gerekiyor. Ben çok takip etmedim son zamanlarda kim ne dedi, kim kime aday gösterdi ama ideolojik olarak olmasa da duruş olarak ve muhalif tarzı olarak Akşener'i beğeniyoruz. Yani demek ki bazen insan aynı fikirde olmasa bile yeter ki birileri senin hakkını düzgün savunsun. Yeter ki düzgün siyaset yapsın. Yani böyle sokakta kavga eder gibi ya da kahvehanede iskambil oynar gibi politika yapmayalım. Daha diplomatik, daha demokratik olsun istiyoruz her şey.
Ya sistemde değişiklik olması tabii ki şart. Ama burada şimdi Meral Akşener böyle ben Cumhurbaşkanı olmak istiyorum, başbakan, herkes olmak istiyor bunu. Ben de olmak istiyorum da. Bunu halka gerçekten ben şunu istiyorum. Kendine güvenen, gerçekten bu halk için bir şeyler yapması gerektiğine inanan birisi, kim olursa olsun bu fark etmiyor. Böyle birisinin gelmesi niyetindeyim ben. Dileği içerisindeyim daha doğrusu. Burada Meral Akşener gelmiş, o gelmiş, bu gelmiş önemli değil. Önemli olan bu ülke için faydalı, yararlı kim olacaksa onun gelmesi. Şimdi Kılıçdaroğlu da sayın ben de olmak istiyorum diyebilir. Meral Akşener de olmak istiyorum diyebilir. Ama gerçekten bu ülke için bir şeyler yapması gereken kişilerin gelmesinin doğru olduğunu ve ben artık şunu istemiyorum bu ülkede. 30 senedir, 40 senedir bu siyasetçilerin artık ben şunu istiyorum, ben şunu istiyorum demesini istemiyorum ben artık. Bırakın 20 yaşındaki, 30 yaşındaki yeni neslin, yeni çağın insanları gelsin bu ülkenin başına artık. 30 senedir bakıyorum başımızda Deniz Baykal, Kılıçdaroğlu, işte Recep Tayyip Erdoğan, ondan sonra Meral Akşener, Devlet Bahçeli. Ya ben bunların hiçbirini istemiyorum ki zaten. Ben istiyorum yeni gençler gelsin. Bu ülkeye zaten 40 senedir bir şey vermemişsin ki 40 seneden sonra ben bunu istiyorum da ne vereceksin?
Elbette ki ben bunları kaldırıp köşeye koymuyorum. Tecrübelerinden tabii ki faydalanmak gerekir. Ama bu artık yani şu yakamızı bıraksınlar. Gençlerimiz, pırıl pırıl gençlerimiz var. Gerçekten çok zeki. Şu ülkeyi çok daha iyi yerlere götürebilecek çok çok zeki insanlarımız var. Ama bu üst tarafta maalesef yönetim, bazı yönetim buna müsaade etmiyor ki ben oradan çok sağlıklı bir şekilde gelen partinin altyapılarından da herhangi bir parti bahsetmiyorum. Şu anki partilerde de AK Parti'nin içerisinde de pırıl pırıl insanlar vardır muhakkak. İşte MHP'nin de CHP'nin de işte diğer partilerin de pırıl pırıl insanları var. Ama mevcut iktidar dışarıda, mevcut iktidar olsun, diğer muhalif partiler olsun, dışarıda demokrasiden, özgürlükten bahsederler ama ben sendikacılık da yaptım profesyonel olarak. Ama oranın içerisinde dahi bu sistemin hiyerarşi şekilde yönetildiğini bildiğim için iktidarda da herhangi birisi ben yönetim kuruluna gideceğim desin kafasını ezerler. Bu kadar. Çünkü müsaade edilmiyor. Ben artık o yüzden diyorum ki 40 senedir, 30 senedir bu ülkenin başına hiçbir şey vermemiş olan insanlar artık kenara çekilsin. Tıpkı aslında 2000 senesindeki revizyon gibi bir revizyon lazım. Bütün partiler feshedilip yeni insanların gelmesi gerekiyor.